Merhaba arkadaşlar. Mavi Fen kanalına hoş geldiniz. Ee, biz bugün katı basıncını işleyeceğiz sizlerle beraber. E, bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Basınç nedir? Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Bir, biraz sonra şey örneklerle göstereceğim. Basınç birimi Pascal'dır. Kuvvet birimi Newton'dur. Yüzey alanı metrekaredir. Katı basıncı cismin ağırlığı ilişkisi. Bir cismin yüzeye temas ettiği yüzeye yaptığı basınç ile ağırlık, kuvvet yani doğru orantılıdır. Bir cismin sahip olduğu ağırlık değişmeden temas yüzeyi azalırsa basınç artar, temas yüzeyi artarsa basınç azalır. Ee, şurada gördüğünüz gibi yüzey geniş, basınç az. Yüzey ince, basınç çok. Katı basıncı yüzey alanı ilişkisi. Az önce söylediğim gibi eğer yüzey azsa yani ince ise basınç çoktur. Eğer yüzey azsa burada yan, yazım yanlış olmuş. Yüzey genişse basınç azdır. Aşağıdaki verilen uygulardan hangisi basınç azaltmak amaçlamıştır? Şimdi burada sorumuzu çözeceğiz. Basıncı azaltmak amaçlanmıştır. Çivilerin uçlarının sivri olması. Yani uçların sivri olması sayesinde yani tahtalara e, daha direkt batabilirler. O yüzden burada basınç artar. Yani cevabımız A değil. Traktörlerin çekir... Orada ben C'den devam etmek istiyorum. Ok uçlarının sivri olması, aynı e, çivilerin siv uçlarının sivri olması gibi ok uçlarının sivri olması da aynı şekilde. Bir de buz pateninin tabanının ince metalden yapılması. E, yani buz patenlerinin altında ince bir metal var biliyorsunuz. Bu da tam e, girebilmesi için öyle yapılıyor. Yani bu da basıncı arttırır. Ama B'de traktörlerin tekerlerinin geniş yapılması. Az önce söylediğimiz gibi e, mesela genişse e, basınç azalır demiştik. Burada da o şey var. O yüzden cevabımız B'dir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu arada benden önce yaptıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sorunun cevabını e, yorumlara bekliyoruz. Eğer bu sorunun cevabını bizden önce söylediyseniz yorumunuza kalp atacağız bu arada.